Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenskiy, Putin ile bir toplantı gerçekleştirmeyebilecek belirterek, Rusya ile müzakere yapmak şu anki koşullarda çok zor ama başka bir seçeneğim yok, ifadelerini kullandı. Buça'da dünyayı dehşete düşüren görüntüler ilgili de konuşan Zelenskiy, muhtemel savaş suçlarını araştıracağız ve diğer ülkeleri de bu sürece dahil edeceğiz, şeklinde konuştu. Dün Buça ve Irpin kentlerini ziyaret eden Zelenskiy, burada yaptığı açıklamada yaşananların savaş suçu olduğunu belirterek, yaşananları gördükten sonra Rusya ile müzakere çok zor, görüşme sürecinin uzaması Rusya için daha kötü olacak, demişti. Zelenskiy açıklamasında şu ifadelere yer vermişti, gazetecilerin burada olması bizim için çok önemli. Dünyaya burada ne olduğunu göstermenizi istiyoruz. Sivil halkın çabaladığını görmenizi istiyorum. Elektrik, su olmadan yaşıyorlar. Halk ve yönetim arasında bir fark yok. Birçok yerde yönetimi ele geçirdiler ve öldürdüler. Burada Rusya ile savaşan yerel yönetim de bulunuyor. Bugün insani yardım yapıldı. Yardımları alan insanlar sokak hayvanlarına yardımın yapılıp yapılmayacağını da sordu. Bu bizim insanımızı açıklıyor. Hayvanları bile düşünüyoruz. Bu şehirde yapılanlar da Rus askerlerinin kim olduğunu açıklıyor. Bu savaş suçu soykırım olarak anılacak. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.